Gonca dur! Gonca!
Mehmet'imden geriye bir bu kaldı.
Benim yüreğim dayanmıyor. Şu kadına yaptıkları, Gülümser'e yaptıkları, Mehmet'e yaptıkları. Gülümser. Gülümser hastalandı. Genç yaşta kahrından kanser olup öldü. Benim yüreğim dayanmıyor artık. Dayanmıyor.
Tahir Bey, sen hele gel benimle azıcık.
Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene.
Şş. İşine bak.
Bununla Mehmet gittikten sonra Gülümser'in Mehmet'e yazdığı mektupla belki bir gün Mehmet döner diye bana bıraktı Gülümser giderken. İstanbul'a gittikten sonra Gülümser'den bir daha haber de alamadım. Tahir Bey, Allah senden razı olsun. Gülümser'ime çok iyi bakmışsın. Gonca kızıma kendi evladın gibi büyütmüşsün. Senin hakkını nasıl öderiz? Allah senden razı olsun.
Keşke elimden daha fazlası gelseydi.
Ne var ya? Ne? Ne var? Ne istiyorsun benden?
Lütfen anlatmama izin ver.
Ne anlatacaksın? Ne anlatacaksın? Anlat.
Çok korktum. Öz babana yapılanların sana da yapılmasından korktum. Senden uzak durursam seni korurum zannettim. O yüzden kaçtım senden.
Hakikat çok ağır. Sözümü tutamadım. Gerçekleri sana söylemem gerek. Babanın katili, öz baban Mehmet Akyaz'ın katili, benim babam Halil Atabey ve dedem Rıfat Atabey, onun suç ortağı. Gerçekleri sana söylemem gerek. Babanın katili, öz baban Mehmet Akyaz'ın katili, benim babam Halil Atabey ve dedem Rıfat Atabey.
Ve sen sustun öyle mi? Sen sustun öyle mi? Onlara bir şey olmasın diye, onlar hapse girmesin diye sustun öyle mi? Sustun öyle mi?
Hayır. Hayır. Ben onları değil seni korumaya çalıştım. Ben emniyete gittim. Sırrı abiyle o görmüş.
Sırrı görmüş.
Şahit olacaktı. Ama dedem beni tehdit etti. Dedem beni sana zarar vermekle tehdit etti. Ben çok korktum.
Korkarak aşk mı yaşanır? Hı? Hani el ele verip her şeyin üstesinden gelecektik ha? İçlerindeki o bütün kötülük bizi engelleyemeyecekti hani. Nerede o bütün adaletsizliklere, haksızlıklara karşı dimdik duran Toprak nerede? Sana soruyorum nerede?
Beni affet. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Aklımla yüreğimin arasında kaldım.
Her şeyi affederdim ben. Her şeyi affederdim. Ama düşünsene. Senin babanla dedem benim öz babamın katili. Benim annemin hayatını mahvetmişler. Onun ölümüne sebep olmuşlar. Ve bütün bunlara rağmen seni sevmeye devam ederdim. Tutardım ellerinden. Onlara karşı savaşacağız derdim. Onların yaptıkları senin sorumluluğun değil derdim. Senin gibi yalan söylemezdim. Senin gibi yalan söylemezdim. Senin gibi kaçmazdım, korkmazdım.
Toprak git. Seni bir daha görmek istemiyorum. Git. Git. Git!
Sırrı abi bul. Eğer o ifade verirse babam da dedem de kurtulamaz.
O kadar yürek yakan bir ayrılık ki bu. Sebebi ne sensin ne de benim. Halbuki en güzel zamanı değil miydi sevmenin, sevdanın? Nasıl bir çaresizlik, nasıl bir mutsuzlukla kaplı yüreğim. Kara bulutlar sarmış her yanı biliyorum. Sen gittiysen gerçekten eğer bu yağmurlar dinmeyecek. Ama hala bir ışık var içimde dönersin diye. Hala verdiğin sözler kulaklarımda seni seviyorum diye.